Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konuyu yapacağız. Böyle geçen Hatice Hoca ile konuşuyorduk, benim okuldan arkadaşım. Mesela onunla dedik ki, <laughs> ya çok şey hızlı bir başlangıç yaptım ama anıyla başlayacağım bugün. Ha, biz bu konuyu öğrenirken e, ya, yanlış mı öğrenmişiz, eksik öğrenmişiz. Ha, şimdi biz alırken mesela çocukken, gençken bu konuyu sadece bir tane işlevini anlatıyorlardı. Biz de sanıyorduk ki sadece onun için kullanılıyor. Hatta şey dedik ya, biz bunu biz bunu öğretirken öğrendik diye. Evet, bugünkü konumuz e, kanayan yara falan değil aslında da Present Perfect Tense. Adını da yazdım buraya. Başka bir yerden de dinlemek isterseniz elinizin altında olsun. Bakın başkaları nasıl da anlatıyor, böyle sesini falan beğendiğiniz, anlatımını beğendiğiniz diğer hocalara da bakın tabii ki. Ee, şimdi bunu bunun işlevlerinden bahsedeceğiz. Present Perfect Tense'in işlevleri bizim işimize yarayacak. Çünkü ben ya bu Türkçedeki şu zamandır dediğim zaman ona böyle saplanıp kalıyoruz. Yani Türkçe gibi düşünüyoruz birazcık. Birkaç tanesini anlatacağım. Ben de elimi kestim. Şöyle pamuk var. O yüzden de biraz böyle yavaş, daha yavaş yazacağım her zamankinden. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Şimdi ilk fonksiyonumuz aslında bu birazcık e, şimdiki zamana benziyor. Şimdiki zaman ama şu hani şu halen yaptığımız işler değil. Belli bir süre yaptığımız işleri kullanırken e, kullanırız ya, işte mesela ben YouTube'da iki yıldır ders veriyorum diyeceğim. Nasıl derim bunu? Çok ters oldu elim. I have taught uh, English for two years. Since for zaten başka bir videoda anlatmıştık. Burada I have taught English iki yıldır öğretiyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi şu anda değil, değil mi? Şimdiki zaman de, diyemem ben buna. Yani bunu aslında belli bir süre devam etmiş işler için kullanacağız. Ee, bir tane videoda izlemiştim. Orada çok güzel anlatıyordu. Ben de izliyorum yani. Ben acaba bunu nasıl anlatayım diye düşünürken unfinished time. Şimdi bitmemiş işte action da olabilir, time de olabilir. Ee, burada bu nereden hatırlayacağız? Bitmemiş zaman nedir? Mesela dün, dün bitti değil mi? iki bin yirmi bitti. Şimdi bunlar bitmiş zamanlar. Bir de hayatımız değil mi? Hayatımda dediğinizde bitmemiş bir zamandan bahsediyoruz. Yani ölmemiş bir kişinin hayatından bahsederken mesela ölmüş bir yazardan, işte Oscar Wilde'dan bahsediyorsanız onda perfect kullanamazsınız. Çünkü o vefat etti. Ama mesela işte biz yaşıyoruz şu anda. Bitmemiş zamandaysak, yani hayatımız gibi, bunda perfect'i kullanacağız mesela. I have visited Ne diyelim? London. Londra'ya gittim. Çünkü burada ne demek bu? Spesifik bir zaman var mı? Hiç geçmiş zamanı hatırlayın. İşte two years ago, işte five minutes ago, last week gibi böyle spesifik zamanlardan bahsediyorduk. Burada kesin bir zaman yok. Burada bahsettiğim ne hatırlıyor musunuz? In my life. Hayatımda. Hayatımda bitmediği için yani e, Londra'ya gittim. Londra'ya Londra'yı ziyaret etmek hani insan için ya hani böyle bir şehir ziyaret etmek belki yanlış gelebilir diye söylemek istemedim. Londra'ya gittim. Hayatımda Londra'ya gittim. Hatta şey derler. E, hocam mış bulundum falan mı? Öyle demeyelim de hani gitmişliğim var. Görmüşlüğüm var, izlemişliğim var gibi tabii o tarz bir anlam verebilirsiniz ama gittim yani. Ama spesifik bir zaman demiyorsunuz. Yani siz aslında burada experience'larından, experiences'dan bahsediyorsunuz. Mesela oyunlarda ne der? X P vardır ya, experience işte deneyim puanları. Siz aslında X P'lerinizden bahsederken bunu kullanabilirsiniz. Pozitif ya da negatif X P de olabilir. Böyle biraz hızlı bir giriş yaptım ama tek tek madde madde de anlatacağım. Mesela I have never eaten sushi. Hayatımda hiç sushi yemedim. Değil mi? Bu bunu diyor. Ben sushi yemedim. Yani işte dün sushi yemedim, makarna yedim dediğinizde yesterday gibi finished, bitmiş bir zamandan bahsediyorsunuz. Ama siz kendi hayatınızdan bahsettiğiniz için ya hayatımda hiç sushi yemedim gibi X P experience'larda bunu kullanabiliyorsunuz. Bu bir aklımızda kalsın. Şimdi bir, ufak bir format anlatayım. Yani biz bunu neyle nasıl kullanacağız diye. Kişiyi yazıyorsunuz. Sonra have ya da has artık hangi kişi varsa onu kullanacaksınız. Sonra fiilin üçüncü hali dediğimiz bir durum var. Past'ta hatırlıyorsunuz ikinci halini kullanıyorduk. Burada da üçüncü versiyonunu kullanacağız ve extras diyelim şimdilik. Mesela I have uh, ne olsun? Eaten sushi iyi bir örnek. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ya da I, we diyelim hadi. We have lived in Istanbul uh, for İstanbul'da yaşadık diyelim hani. Yaşıyoruz, yaşadık gibi bir anlam verelim burada. Peki üçüncü tekiller için ne kullanabiliriz? Ben neler yazdığıma da bakıyorum. Uh, she has taught in this university for five years. İşte beş yıldır burada ders verdi gibi bir anlamı var.
Şöyle bir ayrım yapmamız gerekiyor. Aslında çok hani artık bu aşamada hatırlayabilirsiniz ama bir ufak hatırlatma yapmış olayım. Eğer kişimiz ben, I, we, biz, you, sen, siz ya da they, onlar varsa have kullanacağız. Sonra fiilin üçüncü halini yazacaksınız. Ya da işte klasik bizim üçüncü tekillerimiz he, erkekler için o, she, kadınlar için o, e, it, cansız varlıklar ya da işte hayvanlar için o, hayvanlar için cinsiyette kullanıyoruz artık gerçi ama hani onu da söylemiş olayım. Daha sonra da has'i kullanacağız. Bunun şöyle bir güzel tarafı var. İster pozitif, ister negatif, isterseniz soru yapın. Her zaman verb three kullanacaksınız. Yani I haven't seen you for a while. Ya bir süredir seni görmedim, görmüyorum dediğinizde gördüğünüz gibi negatif de olsa fiilin üçüncü halini kullanacağız. Burada şöyle bir durumumuz var. Ezberleyeceğiz mi? E, ezberleyeceğiz arkadaşlar. Bunu daha önceden <laughs> ya sınıflarda söylüyorum. Burada belki söyleyemem ama mesela siz bunu birazcık pratik yapmak istiyorsanız Present Perfect Tense yazın arama motoruna ve exercises yazdığınızda exercises karşınıza çıkıyor ya da işte grammar exercises dediğinizde böyle size gramer çalışan have mi geldi, has mi geldi, fiilin üçüncü hali, hani onları öğreten e, egzersizler, alıştırmalar bulabilirsiniz. Şey de yapabilirsiniz. Verb three list diye de arayabilirsiniz. Böyle listeler çıkıyor. Hani on, onlara bakarak yapabilirsiniz egzersizleri. İşte hani herkes bilmek zorunda değil ama herkes bunu öğrenmek zorunda. See, saw, seen. Mesela bu işte geniş, ya yalın hali, geniş zaman demeyeyim de yalın halde see görmek demek. İşte gördüm, gördü, gördünüz, gör gibi ifadelerde saw kullanacağız. Seen de üçüncü hali diyelim perfect yapısında kullanacağımız. Sadece bunu da kullanmayacağız bu arada. Ya gerçekten ne kadar lafı uzattım. Ama hani bu önemli ya, öğrenmeden idare eder miyim? İdare edemezsiniz arkadaşlar. Çünkü passive'de de edilgen çatıda da aynen bunlara tam olarak bu şekilde kullanacak şekilde ihtiyacımız olacak. Tamam? O yüzden de dikkat edelim. Bunu ezberleyelim yani. Egzersiz yaparken açın listeden. Ha, seen gelecekmiş. Ha, taught gelecekmiş. Ha, catch üçüncü hali caught'muş gibi falan kullanabiliriz. Biraz işlevlere bakalım şimdi. Ne demiştik? Ee, birincisi klasiktir. Bütün hocalar anlatır. Bana da sadece bunu anlatmışlardı. Action started in the past and continues uh, until now. Yani bugüne kadar, şimdiye kadar devam eden e, işler continuous ya da işte bitmemiş de olabilir. Mesela işte on yıldır İstanbul'da yaşıyorum dediğiniz gibi e, bitmedi hala yaşıyorum. İşte on yıl önce başladım da geldim gibi kullanabiliyoruz. Ya da I have taught In this university, işte bu üniversitede for fifteen years, on beş yıldır ders veriyorum demek gibi. My son has played the piano since the age of eight. sekiz yaşından beri piyano çalıyor. Şimdi gördüğünüz gibi geçmişte baş devam ediyor ama ben söylerken işte sekiz yaşından beri çalıyor diye şimdiki zaman kullanıyorum. O yüzden kafanızda bu geçmiş zaman, bu, bu, bu mışlı mı? Bu işte şimdiki zaman mı diye düşünmeyin. Böyle işleve odaklanın, tamam mı? Ha, böyle bir işte bir durum anlatırken, yani bir süredir yaptığım bir işi, tamamlanmamış bir işi anlatırken bunu kullanacağım. Unutmayın, hayatımızda hala devam ediyor olması lazım. Yoksa işte kahvaltı yaptım dün, kahvaltıda omlet yedim, hani o dündü, dün bitti. Tamam, bu bunu unutmayalım. Sonra sonra bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Aa, ti- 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 Tabii zamanı vurgulayabilirsiniz burada. İşte şu kadar zamandır for since ile ilgili bir video hazırlamıştık zaten. Hep kısa video çekeceğim deyip çok uzatıyorum. İkinci fonksiyon olarak da eee X P'ler diyelim buna ya. Yani ne demiştik yukarıda da söylediğim gibi experiences. Yani tecrübelerimiz, daha önceden yaptığımız ve muhtemelen tekrar yapacağımız işler diye not almışım ben burada. Mesela I have seen, benden nefret etmeyin, Twilight filmini kaç kere görmüş olayım? I have seen um, six times, five times diyeyim, tamam mı? İşte bir, bu filmi ya da this movie diyelim. Telif olmasın. Bu filmi beş kere izledim. Yani bu benim tecrübem. Değil mi? Ee, muhtemelen de bir sekiz kere daha falan izlerim diyebilirim. Ya da ee, hani bunu gördüm, yaptım, tecrübelerimizi anlatabiliyoruz ya da I have been to Göbekli Tepe. Göbekli Tepe'ye gittim. A, biliyor musun, Göbekli Tepe çok güzel bir yer gibi muhabbet oluyor mesela etrafınızda. Yeah, I know I have been to Göbekli Tepe. Yani gittim, gitmişliğim var. Gittik, geldik. Hani biliyorum, benim de öyle bir tecrübe var hayatımda diyebiliriz. A, bir de şöyle bir şey var. Böyle çok recent bir action varsa, yani yakın zamanda olmuş olan bir durumdan, bir işten bahsediyorsak da just'la beraber, galiba öyle yazmış olmam lazım. Heh, çok güzel. E, bunda just diye bir asistanı var. Henüz, hala, daha yeni gibi bir anlamı var. Daha yeni ya. Hani daha az evvel gibi bir anlamı var. E, işte I shouldn't eat, ya bir şeyler daha yememeliyim because I I've just brushed my teeth. Ya daha az evvel dişlerimi fırçaladım. Böyle fiilden önce yazıyorsunuz just'ı. Yani daha yeni dişimi fırçaladım. Daha henüz iki dakika önce falan gibi dişimi fırçaladım anlamı e, var. E, ya da we have finished the lesson. Let's go home.
Ee, ders bitti ya, eve gidelim. Ders bitti. Daha yeni, just anlamı var. Just demesem de öyle bir anlamı var. O yüzden de kullanabiliriz. Ee, ya da mesela işte ya benim oğlan da çok büyüdü. İşte kuzenim de kocaman olmuş gibi böyle ifadelerde, yani zamanla böyle olmuş bir değişikliği bahsederken de kullanabiliyorsunuz. Ee, ne diyelim işte my son has grown up so much. Çok büyüdü oğlum ya. Hani böyle bir değişiklik var. İşte ya da bir şehir aa çok değişmiş. İşte İstanbul has changed a lot. Yani böyle bir değişikliği anlatıyorsunuz. İstanbul hala var tabii ki. İkisi de çok şükür olduğu için. Ee, bakıyorum. Hop. Heh, yet'le kullanım göstereyim. Şimdi bu asistanlar işimize yarıyor. Unfinished aynı şeyi anlatıyormuşum gibi geliyor ama aslında ufak farklılıklar var. Actions. Yukarıda ne dedim? Unfinished time'dı. Yani tam bitmemiş zaman. Hayatımız işte ne bileyim bugün, bugünle ilgili ya daha yemedim. I haven't eaten anything. Hani hiçbir şey yemedim daha bugün ama bugün bitmedi gibi kullanabilirsiniz. Unfinished actions da olabilir. Bunda da ne dedim? Yet kullanacağız. Ya hala bilmem ne yapmadım. I haven't had a shower yet. İşte her gün duş alıyorsunuzdur ya da duşa bile giremedim falan gibi anlatabilirsiniz ya da işte yarışmalarda hani daha jüri karar vermedi. The jury hasn't uh, decided yet. Hani henüz karar vermedi diye böyle bırakalım da. Ee, tamam. Şimdi bir de X P'ye benziyor ama büyük X P'ler böyle achievement gibi, yani big events diyelim. Ee, büyük olaylarda da bunu anlatacağız. Çünkü bu da bir X P, bu da bir deneyim, bu da bir experience'lardan, hayat tecrübelerimizden bahsedebiliriz. Ee, biraz da böyle dramatik ve rare, heh, böyle bir not bulmuşum. Dramatic and rare, yani nadir ve büyük olacak. Onlarda da bunu kullanabiliyoruz. Şimdi de dedim ya hani bize yanlış anlatıldı. Ben nasıl anlattım bilmiyorum ama işimize yarayacak bir takım kullanımlar bunlar. Mesela aa, hayatının aşkıyla tanıştı. She has met the love of her life, değil mi? Hayatının aşkı bu büyük bir olay. Ya da işte biri birini, ay buraya böyle olumsuz şeyler yazmak istemiyorum ama birbirinin hayatına son verdiğinde aa şöyle oldu. Bunu öldürdü falan gibi de büyük olaylarda. Or güzel bir şey yazalım ya. My sister has given birth gibi, hani doğum yaptı. Hani yakın bir zamanda da olabilir. Ee, ya da üç kez doğum yaptı hayatında da olabilir tabii ki. İşte hakikaten benim kız kardeşim öyle. İşte hani büyük olay değil mi? Dramatic ve rare, yani her gün yaptığınız işte duş almak, diş fırçalamak gibi bir olaydan bahsetmiyoruz. Şimdi burada e, evet videosu falan var dedim ama for and since bizim asistanlarımız, for'dır, since'dan beri, değil mi? Bir süreci anlatmak için kullanacağız mesela. Ne dedik? We have known each other for twenty years. yirmi yıldır birbirimizi tanıyoruz gibi. Ya da uh, they have studied English since they were children. Bunu diğer videoda anlatmıştım ama since'den sonra şunu yaptığından beri gibi bir e, bir olay, bir zaman verdiğimizde verb two past kullanacağız ama bu oraya ait değil. For ve since kullanabiliriz. Yet, just, already kullanabiliriz. Buralarda mesela ay, büyük harf yapacaktım. Yet henüz yapmadım ya da yaptım mı gibi. Have you finished your homework yet? Ödevini bitirmedin mi gibi sorabiliriz. Hala bitmedi mi bu ödev? Ya da daha şimdi bitirdim gibi. I've just finished my homework. Daha yeni bitirdim, yani iki dakika oldu. Daha çok çok yeni bitirdim. Ya da o çoktan bitirdim dediğinizde finished my homework de diyebilirsiniz. Ya da ya ben zaten anlamı da var. I have already seen that movie. Ya o filmi izlemiştim ben. Bugün de movie konuşacağız ya derste. O yüzden ya da konuştuk. O yüzden böyle movie vurgusu aklıma hep movie'ler geliyor. Movie anlatayım. Film örneği geliyor. Ya o filmi önceden görmüştüm, zaten görmüştüm gibi kullanabiliyorsunuz. Ee, böyle bir giriş gibi dursun bu. Aklımıza geldikçe dinleriz. Hani çarpı ikide de dinleyebiliriz. Teşekkür ederim. Derste görüşmek üzere. Bay bay.